Elimde görmüş olduğunuz 33 vakayla kurumsal gelişim kitabımızda sunduğumuz sistem yaklaşımı sizlere iş yaşamınızda rehber olacaktır. Ve bu nedenle bizler bu kitabı kurumsal gelişim ve büyüme adına ülkemizin önemli bir hazinesi olarak görüyoruz.
Gelin bu sistemi biraz daha anlamaya çalışalım. Bu kitap kurumsal gelişim kapsamında iş yaşamı becerilerini artırmak için tasarlanmıştır. Bu doğrultuda kitapta 11 adet konu başlığı yer almaktadır. Her bölümde konu başlığı hakkında açıklamalar yapıldıktan sonra 3 adet vakaya yer verilmiştir. Vakaların hepsi ülkemizdeki işletmelerde gerçekleşmiştir. Kendi kültürümüze ve öz değerlerimize ilişkin unsurlar içermektedir. Vakaların başlangıç kısmında öğrenme hedefleri vardır. Bu öğrenme hedefleri okuyucunun o vakada neyi öğreneceğini göstermektedir. Okuyucunun bir vakayı okuduktan sonra vakada yer alan eylem ve davranışlarla ilişkilendirilmiş yetkinliklerle çalışması amaçlanmıştır.
Son olarak belirtmek gerekir ki bu kitabı okurken kim olduğumuzdan çok neyi görmek istediğimiz temel nokta olmalıdır. Bu kitabı işe yeni başlayan Aytuğ'un heyecanında kendini bulacak genç bir çalışan, fikirleri çalınan Nagihan'ın çaresizliğine bu durumu ben de yaşadım diyerek üzülecek bir uzman, ben gelenekten şaşmam diyen Aslan Bey'in yanlışına zamanında kendisinin de düştüğünü görecek bir patron. Kısacası vakaları özümseyebilecek herkes bu kitabı okuyabilir.
Altını çizmek gerekir ki kitapta yer alan 33 vaka iş yaşamında yapılan hataları ve bunların ilginç çözümlerini içermektedir. Bu nedenle etkili yönetim, çalışan memnuniyeti, şirket büyümesi, karlılığı, verimliliği konusunda ipuçları arayan yöneticiler, uzmanlar, her türlü çalışanlar ve öğrenciler bizce mutlaka bu kitabı okumalıdır.